Biliyorsunuz obezojenik bir çevrede yaşıyoruz. Bizim atalarımızın tarih öncesi dönemde çok kalorili besinlere, enerjili besinlere ulaşması o kadar kolay değilmiş. Ayda bir kez eğer bir incir ağacı bulurlarsa bunu tıka basa bir anda yemek zorundalarmış. Çünkü bir süre sonra orayı maymunlar, babunlar basacak. Hızlı yeme alışkanlığı, tıkınma alışkanlığı bizim genlerimize işlemiş. Açlık dürtüsü tokluk dürtüsünden daha baskın. Bunun da sebebi kıtlık dönemlerinden kaynaklanıyor. Bizim genlerimiz hep şu şekilde düşünüyor. Bulduğun zaman ye. Ye ki biriktir çünkü bir gün kıtlık gelecek. Genlerimiz hala tarih öncesi dönemde yaşadığını zannediyor. Bir fark var. Bugün kalorili yiyeceklere ulaşmak çok kolay. Midemiz aynı mide. Obezitojenik çevrede, o yüzden kendimizi korumamız lazım.